Tuna hadi anne fotoğraf çeksin mi seni?
Arabaya da bindireceğim seni.
Tuna.
Arabanın anahtarını sen takacak mısın? Arabanın anahtarını sen takacak mısın Tuna? Nerede arabanın anahtarı? Tut. Tut. Annem.
Tuna. Hayır.
Ağlamak yok.
Susuyorsun.
Şşt, sakin. Ne istiyorsun anneciğim? Aa, ayakkabın çıkmış. Ayakkabın çıkmış. Tamam bak, ayakkabın bende, giydireyim mi? Ne yapsın? Tamam. Tamam, ben giydirdim ayakkabını bak. Bak. Sen büyüyünce ben sana bu videoyu izleteceğim. Karına da izleteceğim. Çocuklarına da izleteceğim. Tamam mı? Herkese seni reklam yapacağım. Anne. Aşkım.
Tuna hayır.
İndireceğiz seni. Azıcık bekle. Azıcık bekle. Bitti, bitti, bitti.
Hayır. Susuyorsun.
Tamam bitti. Çok az kaldı. Bitti. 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 Efendim, ayağına ne olmuş senin? Ne olmuş ayağına?
Saçları geldi.
Ay, saç oldu. Evet, saçların geldi. Temizleyeceğim annem, temizleyeceğim. Temizleyeceğim seni. Bitti.
Hayır.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bitti. Bitti bu kadar. Bitti bu kadar. Tamam. <laughs> O bok. Bitti.
Tuna.
Bitti.
Hayır bağır.
Bak bitti, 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 bitti.
Ağlamıyorsun.
Bitti. Buradayım anne.
Tamam anne burada.
<laughs> Gözü de kapalı. Buradayım, buradayım. Bebeğim buradayım. Buradayım anne.
Anne burada, anne burada.
Ben buradayım. Aşkım buradayım bak. Tuttum elini bak, ben buradayım. Bak buradayım. <laughs> Sen burada yok. Tuna bir sakin olur musun?
Duruyorsun. Tuna susuyorsun.
Duruyorsun şimdi. Sakin.
Bak sus, hiçbir şey yok Tuna.
Bitti. Bak bitti.
Aa bu ne ya?
Bak bitti. O yok.
Bak bitti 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 bitti.
Ya senin kadar güzel bebek böyle eziyet eder mi insana? Efendim anneciğim. Efendim anneciğim. Temizleyeceğim aşkım. Bitsin temizleyeceğim. Bitsin eve götüreceğim seni, banyo yaptıracağım bir de. Ne? Tamam. Bırakacağız anneciğim.
Tuna.
Tamam.